Türkmen esas okullarındaki kitap sıkıntısı sona erdi. Türkmence eğitiminin geliştirilmesine yönelik çalışmalar sürüyor. Türkmence eğitimindeki kitaplar Eğitim Bakanlığı tarafından basıldı. Basımı tamamlanan kitaplar Kerkük Eğitim Müdürlüğü İdare ve Malzemeler Bölümüne ulaştı. Daha sonra kitaplar Türkmence Esas Okul Müdürlerine teslim edildi.
Türkmen eğitiminin kitapları her zaman biz yıllardır bunda bizim müşkülemiz vardı, problemimiz var idi. Kitaplarımız basılmırdı. Bu yıl Allah'a şükür sağ olsunlar bize yardımcı olanlar. Bu her halde kitaplar basıldı bizim için. Biz e, ilkokul kitapları bitti. Hepsi burada depolarımızda oldu. Bugün biz başladık bütün okullara, ilkokul e, esaslara ve şumullara kitapları paylamaya. Emin olsunlar bizim e, e, velilerimiz, e, öğrencilerimiz, e, kitaplar yüzde yüz her talebenin, öğrencinin eline yetirecektir. Ve inşallah bu yıl kitap sıkıntımız olmaz. E, biz e, gelen haftada inşallah başlarız ortaokul ve lise kitaplarını paylamaya. Hatta e, kitap sıkıntısı kalmasın bizim bütün okullarda.
Kitapların dağıtımı hakkında ise Türkmence Eğitim Depo Sorumlusu Emcat Bayraktar bilgi verdi.
Türkmen eğitim mekteplerinin başladık kitap dağıtım günüdür. İndi uzarı yoldan bütün kitaplarımız tab olundu elhamdülillah. Ve burada bütün kitaplar gördüğünüz gibi hepsi tevfir olundu ve bugünden de itibaren hepsi mekteplerimize inşallah dağıtım başlar. Bu süreç içinde inşallah iki üç gün içinde hepsi kitaplar bütün mekteplerimize yetişmek üstünedir inşallah. Ve buradan da Türkmen eğitime yani inşallah başarılar dileriz. Ve aynı vakitte de tüm talebelerimizin inşallah kitapsız sorunlar biter.